Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere tuşu çalışmayan telefonun nasıl tamir edebileceğimizi göstereceğim. Telefonu elime aldım. Ee, arama tuşu çalışmıyor. Ee, diğer tuşlarında sıkıntı yok, çalışıyor ama tüm tuşları temizleyeceğiz. Nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şöyle markası fark etmiyor. Telsiz telefonların hepsinde aynı sorun çıkıyor. Ee, bende Panasonic var, bir de Türk Telekom telefonu var. Bunun için öncelikle telefonu açmanız gerekiyor. Telefonu şu kenarlarından açıyorsunuz. Biraz ayırdım size göstermek için. Alt taraftan başlayarak yavaşça açmanız gerekiyor. Tırnaklı. Tabi arkada pil yatağını çıkardıktan sonra vidası var. Onu da çıkarmanız gerekiyor. Farklı markalarda farklı şekilde sökülebilir. Olabildiğince yavaş bir şekilde kenarlarını açmanız gerekiyor. Sizinle video devam ederken hemen sökeyim. Şuradan pilini çıkarıyorum. Şöyle pil yataklarını, vida yataklarını göstereyim. Şurada vidalar vardı, onları söktüm. Yavaşça açacağım. Kenardan. Videoyu kendim çektiğim için biraz zor oluyor. Size göstermek için videoyu açtım. Evet, açtık. Şimdi şöyle şu alan kirleniyor. Aynı şekilde şu lastikler de kirleniyor. Şu kenardaki kirleri görüyorsunuz, parlak parlak. Bunlar şu bastığımız yerleri etkiliyor ve basmasını engelliyor. O yüzden tuşlar çalışmıyor. Biz bunu ıslak mendil olur ya da kolonyayı bir peçeteye dökerek bu bakır plaketleri temizlememiz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şu tuş çalışmıyor. Burayı güzel temizlemem gerekiyor. Aynı şekilde ben temizlemişken tüm tuşları temizleyeceğim. Islak mendille ya da kolonyalı bir bezle buraları silmemiz gerekecek. Sonrasında telefonumuz çalışacaktır. Videonun sonunda çalışır şeklinde göstereceğim. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonumun tuşlarını temizledim. İç kısmını şöyle kenarından kapattım güzelce. Şimdi tuşları deneyebiliriz. Normalde bu tuş çalışmıyordu. Şöyle basıyorum, direkt algılıyor. Diğer tuşları da kontrol ediyorum. Şöyle. Tüm tuşlar güzel bir şekilde çalışıyor. Siz de eğer telefonunuzun tuşu çalışmıyorsa bu şekilde açarak temizleyebilirsiniz. Dediğim gibi aradaki o bakır plaketleri temizlemeniz gerekiyor. Bu şekilde sıfır gibi telefonunuzu kullanmaya devam edebilirsiniz. Sağlıcakla, hoşça kalın.